Değerli dostlar, bugün bir değişik video ile karşınızdayım. Hayatımın en ilginç, en heyecanlı videolarından birini çekeceğim. Şu an Çelebi Sultan Mehmet Camimizin içerisindeyiz. Yukarıda gördüğünüz kubbenin yüksekliği tam yirmi sekiz buçuk metre. Ve bugün birazdan oraya çıkacağız ve orada bu kubbenin ilk yazısını yazacağız. Bu değişik deneyimlemeyi bir hatıra olsun diye de bir video blog haline getireceğiz. Bugün iki Kasım iki bin on yedi ve öğlen namazından sonra yukarıdaki ana kubbeye ilk yazıyı yazmaya başlayacağız. Hadi devam edelim. Şu gördüğünüz nokta, burayı gösterirsen şöyle yukarıyı. Şu en üst nokta değerli arkadaşlar caminin en tepe noktası. Yani şu an biz ana büyük kubbenin, Çelebi Sultan Mehmet Camii'nin ana kubbesinin hemen altında duruyoruz. Bu elimde tuttuğum şey, buna baston diyorlar arkadaşlar. Doğru mu hocam? Hani bu camilerde gördüğünüz hat yazıları var ya, aslında onlar çok zor yazılan yazılar. Bunun adı da kalem aslında. Hani kalem işi diyoruz ama bu bir fırça. Kalem işi bu fırçalarla yapılıyor. Burada gördüğünüz bu desenler, şurada gördüğünüz bu desenlerin hepsi bu fırçalarla yapılıyor. Ve el de titremesin diye bu şekilde artık burada bunu kalemi yapan e, benz-, yani biraz, biraz benziyor değil mi tutuşumuz?
Baya baya benziyor <laughs> maşallah.
<laughs> Böyle tutuyorlar ki buna dayanıyorlar ve bu parmak, yani fırçanın tuttuğu el buradan destek alıyor. Mesela şu şekilde.
Titremez.
İşçiliği de tamamlandı, bitti ve kalem işçiliğiyle de alakalı artık son fırça darbesini de biz vuralım. Şöyle yaparsak şuraya bir noktayı koyuyorum ve bu nokta bu caminin kubbesinde son kalem işçiliği noktası oldu. Bu da benden hatıra kalsın. Bence bastonu da verin çünkü çünkü bu evet bu baston ve fırça hatıra olarak bende kalsın.
Takım olsun, takım ruhu bozulmasın.
Bence başlayalım duaya.
Evet.
Hafız.
Hafız başla.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra. Minel Fatiha.
İnşirah suresini yazalım istedik buraya. Elem neşrah leke sadrak diye başlayan, e, biz senin göğsünü genişletmedik mi diye çok büyük bir müjde suresidir aslında bu. Aslında sadece bir müjde suresi değildir. Müslümana, mümine de çok önemli mesajları içinde barındıran, aslında Müslümana, mümine bir vizyon ortaya koyan e, Sure-i Celile'dir Kur'an-ı Kerim'de İnşirah suresi. Şimdi ben hem e, başlangıçtan biraz bir şeyler yapacağım ve sonrasında da bizim için en anlamlı ayetlerden birisi olan yedinci ayetini yapacağız. yedinci ayette Cenab-ı Hak mealen bize şöyle buyuruyor İnşirah suresinde. Bir işi yaptığında, onu bitirdiğinde hiç ara vermeden başka bir işe başla, yeni bir işe başla ve onunla ilgili yorul diye bir hüküm var ve bize bunu söylüyor Cenab-ı Allah. Demek ki bir eseri tamamladıktan sonra yapılması gereken şey kenarıya çekilmek değil, bunun çok ötesinde yeni bir hedef, yeni bir iş, yeni bir say, yeni bir meşgale. İşte bunu üretebilmemiz lazım kendimize.
Altın paketi nerede?
Ya görüyorsunuz değil mi? Altın paketi nerede diyor. Görüyorsunuz değil mi? Altın paketi nerede diyor. Altınla kaplıyoruz camimizin kubbesini.
Evet, altını açıyoruz.
Çok ağırlıklı bir şekilde altın varak kullanılacak ve bunlar kaç ayar oluyor arkadaşlar bu?
yirmi üç.
yirmi üç karatlık e, altın varakımız ve kubbelerini, Kepez'in kubbelerini altınlarla donatıyoruz. yirmi üç ayar. Hanımların, annelerimizin, eşlerimizin kollarına taktıkları bilezik yirmi iki ayar. Bu yirmi üç ayar. Altın varakla şimdi buraları varaklayacağız. İnşirah suresini altınla yazacağız. Eldiveni giyeceğiz. Bu değişik bir eldiven. Böyle mi?
Baş parmak başkanım şöyle.
Ha, anlaşıldı. Çizmeli kedinin eldivenine benziyor biraz. Hocam ben bu arada Türkiye'nin ilk ve tek YouTuber belediye başkanıyım. Şimdi de bir video blog çekiyoruz çaktırmadan. İlk harfi, ilk, ilk, ilk harfin en başını yapalım. Elem neşrah leke sadrak birinci ayetten başlıyoruz. Bismillah. Burayı yaptık. Evet. Başlangıcını yaptık. Vay.
Bunu da ilk altın varakın küçük bir parçasını da ve eldiveni de, bu ilginç eldiveni de hatıra olarak saklamak üzere alıyorum. İnsanlar dünyaya geliyorlar, belli bir süre dünyada kalıyorlar ve sonra ebedi aleme göçüp gidiyorlar. Ölüm aslında çoklar açısından bir son olarak görünüyor ama bizim açımızdan ölüm yepyeni bir hayatın başlangıcı, yani bir son değil. Yaptığımız iyiliklerin her birisinin karşılığı olduğu gibi kötülüklerin de hepsinin karşılığının olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ne mutlu ki bu dünyada bunu idrak ederek hayatını anlamlı kılabilenlere. Şimdi düşünsenize, bu eseri yapıyoruz. Arkadaşlarımız şu an bu yazıları yazıyorlar burada. Hem bu eser hem bu yazılar bizden çok daha uzun yaşayacak bir eser. Düşünsenize, biz günün birinde ölüp gideceğiz. Ama bu yaptığımız eser yüzyıllar boyunca ayakta kalacak. Dünyanın ömrü varsa belki iki yüz sene sonra, belki üç yüz sene sonra bu cami hala ayakta olacak ve bu caminin içerisinde insanlar ibadet etmeye, namaz kılmaya, secdeye kapanmaya, bu caminin duvarlarında Kur'an-ı Kerimler yankılanmaya devam edecek. Ve biz o zaman yaptığımız bu işlerin her birinden hala hisse alıyor olacağız. yirmi sekiz buçuk metre altımızda boşluk varken yerden yirmi sekiz buçuk metre yukarıda gök kubbenin hemen altındaki bu minicik kubbenin, ama bize göre çok büyük bir kubbenin altında bunları düşünebilmek ve bunları sizinle paylaşabilmek, bu bile büyük bir mutluluk. Dostlar, gördüğünüz çok değişik bir vakti sizlerle birlikte yaşadık. Bugün benim için de çok heyecanlı bir gündü. Yukarıda neler yaşadığımızı gördünüz. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Herkese güle güle.